Ayara bakacağım da amına koyayım.
Let's go bitch.
Değiştirirsem bozulur diye korkuyorum, hiç ellemeyeceğim. Sikerim anasını.
Benim lastiğim mi kırıldı? Yo. Lastiği kırılan araba 200 mü yapar?
Neredesiniz?
İlerideyiz. Burak abi biraz daha ilerimde tabi.
Şarjör. Aklı gitti şarjörün amına koyayım.
Buna koyayım. Nasıl tıkanmış burası? Merhaba, ben geldim.
Oğlum bu araba başka bir şey ya. Bu araba tam benlik aslında.
Bu Civic'in aklını alalım ya. Şu nerede amına kodum çakalı?
Önde önde.
Bunun bir götünden bir heves. Oğlum hadi lan. Gaza bas. Frene değil. Az siktir.
<laughs> Seni de mi karıştırdım ben?
Yok yok, ben devam ediyorum hacı. Bende bir şey yok amına koyayım.
Tabii çocuk havana kavuştu da. Ben tam kaymaya gidiyordum ona. Otosu gitti.
Çıktı lavuk. <laughs>
<laughs> Oyunu kapattı. Oo.
Az siktir. No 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 no. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Nine baby nine.
Arkadan gelen lavuk da karıştı.
<laughs> Tofaş süren lavuk <laughs> var ya bir tane.
BMW'ler.
Gazı tokatlıyor böyle ça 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 ça, öyle hissediyorum kendimi şu an.
Ha. Onu yapıyorsun sürekli, belli amına koyayım sesten. Ya şöyle güzel bir video çıkaralım kanka. Az kazalı, güzel makaslı.
O zaman ama işte belli bir hızdan sonra çıkmıyor ki o şey makas.
Levo var.
Ha, kulaklığımın şarjı bitiyor. God damn boy. Böyle aksa.
Dur hatta ben de video açayım lan Batu. Ben de arkadan çekeyim amına koyayım madem.
Olur abi. Bir dakika. Şarjım bitiyor sadece, öyle bir sıkıntımız var.
Pardon.
Yok yok, vur daha iyi. Gamepad'i bıraktım şu an. Duvar destekli dönüyorum. Hah. Tamam. Şarjımız hazır abi. Sadece şu an biraz fazla siyah.
Tamam.
Güneş yok. Benim far çalışmıyor bir de. Bakayım. Aman koyayım, kulaklık kapandı.
Bir de bir çıtır sanki bir müziğe ihtiyacımız var ha.
Şarja takmadım mı ben seni? Ananı sikeyim.
Bir Spotify yapman yok mu Batu hemen?
Hadi. Açılsam açıl.
Aşkım sıkılmıyor değil mi?
Çocuk inşallah sana.
Yoruldun mu?
Hı.
Hı, açıldık.
Benim yine gitti görüntü.
Siyah oldu değil mi? Bende de şu an aşırı karanlık. Ayna yok mesela. Aynadan bir bok göremiyorum.
Yok aşkım ya, televizyonluk değil. Oyunda bir bizim bu kurduğumuz şeyler sikti anasını galiba ya.
Bir Blue Steel denesene abi.
Blue Steel.
Bayağı aydınlık oldu. Ben şu an Blue Steel yaptım.
Benim yol kapkaranlık Blue Steel'de amına koyayım.
Dünyam aydınlandı şu an. Benim dünyam aydınlandı bir anda.
Ya bu başka araba mı bekliyorsun?
Ya abi size yetişmeye çalışıyorum. Siz neredesiniz?
Oğlum biz
Biz ufak ufak ilerliyorduk da.
Ben arabaya alışmaya çalışıyorum.
50-60'la gidiyoruz. Her türlü yetişirsin. 50-60 gidiyoruz.
Çözdüm bir tık. Bir tık daha alışsam. Harbiden çok zor yani. Vites atıyorum, araba sağa atıyor kendini.
Gamepad'le mi oynuyorsun, klavye mi?
Gamepad'i açtım da şeyi hatırladım bir anda. Sonradan bağlayınca olmuyor ya, kapatıp açmak lazım.
Aynen.
Tünele girdiniz mi? İkinciye, üçüncüye.
Üçüncüdeyiz galiba şu an.
Ben bu arabayı yönetemem.
Çok ya çok kötü amına koyayım görüntü.
Ya bir yol verin ibneler, bir yol verin.
Ne yavrum? İçerim bir tane. Canım sıktı orospu çocuğu. Amına kodumun ayarını sikeyim oyunun. He? Yani çok karanlık her şey ya.
Yenge co-pilotluk yapsın sana.
Kanka şey ya, güzel bir görüntü olmayınca keyif almıyorsun amına kodumun şeyinde. Sikin anasını diyorsun yani. Bayağı kötü.
Ben şu an Sol Reinhard'ı aldım, mutluyum.
Ben de hiçbirinde düzelmiyor. Yol zenci taşşağı gibi amına koyayım. Niye böyle oldu anlamadım ya.
Abi.
Gişelerden geçtiniz mi?
Aynen, daha yeni geçtik gişelere.
Tünelde misiniz?
Hmm. En sol şeritteyim. Burak abi de arkamda bir yerdeydi. Sen misin la bu?
Bu şeyden sonra böyle oldu. Amına koyacağım.
Yavaş yavaş yavaş. Nereye gittin?
Bunu kaldıramıyoruz değil mi Batu?
Kaldırırız abi de oyunu komple kapatman lazım. O da şu an büyük kumar.
Yani çok sinir bozucu ya. Şu an bendeki görüntüyü amına koyayım görsen yani amına koyacağım, kıracağım komple şimdi televizyonu kıracağım.
Ya bir şekilde
Avradını siktiğim şeyi.
işte biraz idare edecek şey olsa en azından
Yol kapkara, far. Hiç kanka adam akıllı bir sik değil yani.
karanlık olur ama en azından görüntü düzgün olur. O da olur da. Her şey siyah olunca.
Ha öyle aptalca bir şey amına koyayım. Yani bu kadar rahatsız edecek bir şey olmasa şey yapacağım da. Şuradan bir daha foto modundan bir değiştireyim bakayım.
Oha, <laughs> freni sal abi.
Frende değil lan ayağım.
Pompala o zaman bir tur frene, seni yürüteyim. Heh. Drop yemeyelim. Levade tren. Sen beni ittir, ben bırak abi.
Yok ya, böyle oynanmaz kanka, ben bu kumarı oynayacağım. Yapacak bir şey yok. Yani hiçbir sik gözükmüyor yani Batu. Sıkıntım o.
Home'dan düzeltebilir miyiz onu düşünüyorum da.
Home'dan hiçbir şey değişmiyor kanka. Ne yaparsam yapayım değişmedi.
Elledin değil mi hepsini?
Bütün hepsini tıkladım amına koyayım random şekilde.
Kapalılardan açmayı falan onda belki.
Ne yaptıysam hiçbir şey ifade etmedi. Reshade'in anasını sikeyim ben bunun. Oyunun keresinin amına koyayım.
Bence Reshade'den değil ama.
Neyden olacak ki başka kanki?
Bilmiyorum o gerçi. Bir tek kurduğumuz grafik o vardı mı? Aradan başka bir şey de kalmıyor geri.
Adam yok oldu yani.
Hadi.
Komple.
1000 beygir.
Turbo %100'e çekince öyle oluyor da.
Ananı sikeyim. <laughs> Doğru girdim dur.
Durumum senden beter oluyor sonra.
Karıştın mı sen de?
Yo gel. Lan aynaya bakarken dokundum biraz.
Reshade'i nasıl sileceğim acaba Batu?
Çok güzel.
Content'ten mi?
Oyunun yok. Content'le alakalı değil. O. Oyunun klasöründe olması lazım.
Göz at dedim.
Reshade klasörü var. Bir de Reshade'le alakalı altta .ini dosyaları var. Belki uninstall da vardır oyunun içinde, bir bak istersen. Reshade uninstall.
Oğlum çok canavar makine çok.
Ve frene bassan belki daha canavar olacak ama.
Ama bak. Bak şu an 20'de. Gel yanıma gel.
Hmm.
Turbo 20'de bak böyle, tamam mı? Şu an 100'de.
Ama kontrol edemiyorsun.
Bakayım, ben 100'e aldım.
Dokundum. Hata yap.
<laughs> Nasıl yolladım lan sen öyle? Düzeldin mi sen?
Hayır.
Reshade Shaders siliyorum dosyayı komple.
Leyla. Aleley a.
Go gulu gulu'ya yaz olmadı. Reshade uninstall diyor.
Nasıl vurdum lan ben sana?
Ben de sorguluyorum.
Bir dakika, hala dönüyorum. Heh. I was a baby late. I am a baby late. Yol veren yol. Kaza yapmışız, içimizden geçiyorlar.
Dropçuk. Oh.
Bundaki turbo nos gibi amına koyayım.
Bir şey diyeceğim abi. Reshade'i silmeye çalışıyorsun değil mi şu an?
Sildim.
Bir single girsene. Drive de yukarıdan. Practice'e gir bakayım. Orada da yapacak mı?
Single.
Practice'tan aç dokuyu. Orada da yapıyor mu acaba, sadece şeyde mi yapıyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Aa, silememişim. Reshade yine çıktı yukarıda.